Evet, yanlış görmedin ya da yanlış duymadın. Başlığı da gördün. Soru cevap yapıyorum. Sonunda her cumartesi video gelecek diyorum. Şu an cumartesi editliyorum. Çünkü soru gelmedi. Son gün en son anda soru geldi. Öyle diyeyim size. Ve şimdi sorularınızı cevaplayacağım. Önceki şu i butonundaki videoyu izlediyseniz gelin. İzlemediyseniz de izleyin yani, bilmiyorum. 30 saniyelik video zaten. Soru cevap yapacağımın videosu. Sorularınızı sormanıza gerek yok. Soruların süresi bitti zaten. Soruların tamamı da soruldu. O zaman videomuza geçelim. Abone olmayı da unutmayın. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Gerçek ismin nedir Ninja? Gerçek ismim zaten Instagram hesabımda var. Instagram hesabımda açıklamaya koydum. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Ama yine de merak ediyorsanız ismim Ekrem. Sonraki soru. En sevdiğin renk ne? En sevdiğim renk mavi. En sevdiğim müzik ne? An Imaginative Encounter. Çok iyi bir şarkı. Sadece dinleyin. Sonraki soru. Sana göre hangi videon en iyi video? Şu anki çektiğim video ve önceki Parkur Reborn videosu. Ne zaman düzenli video atacaksın? Şu an atıyorum kanka. Her cumartesi video gelecek. En sevdiğim film 4 Süper Kahraman, hatta figürü bile var. Oyuncak figürü. Kulaklığımı ona takıyorum. Hangi takımlısın? En sevdiğin yiyecek ne? Bir saniye lan, ben bunun yorumunu almamış mıydım? En sevdiğim yiyecek hamsi. Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo. Ve herkesin beklediği o soru. Göstermeyeceğim.